Her şeyden önce seni çok tebrik ediyorum.
Teşekkürler, sağ ol.
Muhteşem, muhteşem bir yayın yaptık.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Türkiye'ye nasıl yayıncılık yapılacağını, haberlerin nasıl aktarılacağını bir kez daha gösterdik. Mesut Kanat olayların içindeydi. Muhteşem yayın yaptı. Bütün arkadaşlarımız, rejideki arkadaşlarımız, sokaktaki arkadaşlarımız. Biz bunu önceden gördük, hesapladık ve iyi yerlerde konuşlandık Taksim'de ve bunun karşılığında bu akşamki muhteşem yayını aldık. Öncelikle seni çok tebrik ediyorum.
Ben de bütün ekibe bir kez daha teşekkür ediyorum. Gece boyunca nefessiz bir şekilde bana burada destek verdikleri için. Biz Digiturk'te niye yokuz Tuncay?
Anlatacağım. Şöyle Özlem, öncelikle Digiturk'e gelene kadar biz Kanal Sokağı nasıl ve neden kurduk? İşte bunun yanıtı aslında Digiturk'te neden olmadığımızı da anlatacak. Biliyorsun biz önce Artı Bir televizyonunu kurduk Özlem. Gazeteciler bir araya geldik ve Artı Bir diye bağımsız bir televizyon kanalı kurduk. Orada özgür, bağımsız, tarafsız bir yayıncılık yapacaktık. Bütün altyapısını hazırladık, kanalı var ettik, ismini koyduk, ekibini oluşturduk ve yayına başladık. Yayına başladığımız sürenin birkaç ay öncesinde bir işletme sermayesi koyma noktasında bir Altan Ertürk denen şahıs gelip kanalı satın aldı ve bize verdiği sözler doğrultusunda da, yani bağımsız yayıncılık yapacağımıza dair verdiği sözler doğrultusunda da biz yayınlarımıza başladık. Gezi olayları patladı ve Gezi olaylarında Uğur Dündar'la birlikte siz yine aynı bu akşamki gibi muhteşem bir yayıncılık sergileyerek Türkiye'yi ekran başına kilitlemiştiniz. Ve o dönemde Altan Ertürk başta olmak üzere oranın gizli sahiplerinin yoğun yoğun müdahalelerine karşın biz direndik ve Gezi olaylarını aralıksız, yayın akışımızı yıkarak, yayın akışımızı bozarak aralıksız canlı yayınlarla aktarmaya devam ettik. Ve o sürecin sonunda da biliyorsun, izleyicilerimiz de belki biliyorlardır, Artı Bir TV'den, kendi kurduğumuz kanaldan ayrılmak zorunda kaldık bu sansür nedeniyle. Hemen ardından 2 ay içinde Kanal Sokak'ı kurduk ve Kanal Sokak'ta şu anda da yayındayız. Muhteşem bir yayın sergiledik. Ben şimdi eski kurduğumuz kanalın yayın akışına baktım. Hiçbir şey yokmuş gibi şeye devam ediyorlar. Yayın yapmaya devam ediyorlar. Bu bile orada yaşadığımız sansürün ne kadar çarpıcı olduğunu gösteriyor. Yani Penguen medyasına maalesef kurduğumuz eski kanalda Artı 1'de dahil oldu. Şimdi bu sansür süreci, biz Artı 1'de neden bu operasyona maruz kaldık vesaire, bunların hepsi büyük bir operasyon. Medyayı karartma, halkın iletişim kanallarını kapatma, halkın haber alma özgürlüğünü kısıtlama noktasında yapılmış bir operasyondu. Ama biz yılmadık. İşte Kanal Sokak'ta yeniden bağımsız gazeteciler bir araya geldik ve haberciliğin gerektirdiği her şeyi yapıyoruz. Kanal Sokak'ı kurarken Digiturk'e başvurduk. Dedik ki 60. kanalda bize yer vereceksiniz. Biz üzerimize düşen bütün sorumlulukları yerine getirmeye hazırız dedik.